Artık askeri mahkemelerde askeri suçlarda ceza mahkemesi kanunundaki adli kontrol hükümlerini uygulayabilecek. Askeri suçları işleyen asker kişilere de, askeri suçları işleyen vatandaşlara da tutuklama yerine adli kontrol tedbirlerine başvurulabilecek. Askeri suçları işleyenlere başta vicdani retçiler olmak üzere Ceza Mahkemesi Kanunu'ndaki 109. maddeye göre tutuklama yerine kamuya yararlı işte çalışma, karakola imza verme, asker kişilere örneğin aslını döven subay assubaya öfke terapisi gibi cezalar verilebilecek. Vicdani ret cezasının dayanağını oluşturan ve Askeri Ceza Kanunu'nun 87. maddesinde tanımlanan emre itaatsizlikte ısrar suçundan bir gün bile olsa ceza alındığında askeri mahkemeler erteleme kararı veremedikleri gibi adli kontrolde uygulanamıyordu. Anayasa Mahkemesi'nin son iptal kararları ışığında emre itaatsizlikte ısrar suçunu işleyenin cezasına da adli kontrol uygulanabilecek. Ceza alması halinde ertelenebilecek.